Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, 2026 yılına girerken hepinize sağlık, huzur, bereket ve aile sıcaklığı diliyorum. Bu yıl gökyüzü sizi duygusal olarak olgunlaştırırken, hayatınızı daha güvenli ve düzenli bir zemine taşıma fırsatı sunuyor. 2026, yengeçler için korunma değil, sağlamlaşma yılıdır. Öncelikle Yengeç Burcu genel gökyüzü etkilerini inceleyelim. Bu yıl yavaş ilerleyen gezegenlerin etkisi belirgindir. Plüton Kova burcunda ilerleyerek ortak kaynaklar, borçlar, miraslar ve psikolojik dönüşüm alanınızı derinleştirir. Bu etki, korkularla yüzleşme ve içsel gücü açığa çıkarma sürecini başlatır. Satürn ve Neptün Koç burcundadır. Bu yerleşim, kariyer, hedefler ve toplum önündeki duruşunuzu ciddileştirir. Hayallerin somutlaşması için disiplin ister. Yanılsamalar çözülür, gerçek hedefler netleşir. Uranüs 2026 yılında İkizler Burcu'na geçerek bilinçaltı, sezgiler ve iç dünyada ani farkındalıklar yaratır. Bu yıl birçok yengeç içsel uyanışlar, rüyalar ve güçlü sezgiler yaşayabilir. Jüpiter yılın ilk yarısında Yengeç Burcu'ndadır. Bu, 12 yılda bir gelen büyük bir destek dönemidir. Şans, genişleme, korunma ve fırsatlar sizinle olur. Temmuz'dan sonra Jüpiter Aslan Burcu'na geçerek maddi kazançları ve özgüveni artırır. 2026 Yengeç Burcu aşk konusunda nasıl ilerleyecektir? 2026 yılında aşk hayatınızda güven, bağlılık ve derinlik ön plandadır. Jüpiter'in burcunuzdaki etkisi, duygusal açıdan sizi büyütür. İlişkisi olan yengeçler için evlilik, nişan, birlikte yaşama ve aile kurma konuları güçlenir. Ancak Satürn etkisi, ilişkilerde sorumluluk ister. Duygusal kaçışlar yerine netlik gerekir. Temeli zayıf olan ilişkiler kendiliğinden çözülür. Bekar yengeçler için bu yıl kalıcı ve ciddi ilişkiler öne çıkar. Tanışmalar genellikle güven duygusu veren, olgun ve koruyucu kişilerle olur. Yüzeysel ilişkiler sizi tatmin etmez. 2026'da aşk, yengeç için sevgi kadar sadakat ve emniyet demektir. 2026 Yengeç Burcu iş ve kariyerde nasıl ilerleyecek? Bu yıl iş alanında sorumlulukların arttığı bir yıldır. Satürn Koç burcunda iken üstler, yöneticiler ve otorite figürleriyle ilişkiler sınanır. Kolay olan değil, doğru olan seçilir. Bu yıl ani sıçramalardan çok, adım adım yükselme vardır. Emek veren, sabırlı ve disiplinli yengeçler uzun vadeli başarıların temelini atar. Plüton etkisiyle finansal ortaklıklar, destekler ve yatırımlar kariyerde belirleyici olabilir. Gizli kalmış fırsatlar ortaya çıkabilir. 2026, kariyerde sabırla yapı kurma yılıdır. 2026 Yengeç Burcu para ve finansal konuları, Jüpiter'in Yengeç Burcu'ndaki etkisiyle yılın ilk yarısı maddi açıdan destekleyicidir. Yeni kazanç kapıları, aileden gelen destekler veya geçmiş emeklerin karşılığı alınabilir.
Temmuz'dan sonra Jüpiter Aslan Burcu'na geçince kazançlar artabilir ancak harcamalar da yükselebilir. Bu nedenle bütçe kontrolü önemlidir. Bu yıl birikim yapmak, borçları düzenlemek ve güvenli yatırımlara yönelmek yengeçler için maddi istikrar getirir. 2026, zenginlikten çok maddi güven yılıdır. 2026 Yengeç Burcu sağlık durumu nasıl olacak? 2026'da özellikle duygusal denge sağlıkla doğrudan bağlantılıdır. Stres, kaygı ve içe atılan duygular mide, sindirim ve bağışıklık sistemini etkileyebilir. Düzenli uyku, ev ortamında huzur, doğru beslenme ve duygusal rahatlama sağlığınızı korur. Su ile temas, yürüyüş ve sakin yaşam temposu size iyi gelir. Bu yıl bedeniniz sizden şunu ister, kendinize şefkat göstermenizi. 2026 Yengeç Burcu Genel Değerlendirme. Bu yıl yengeç ve yükselen yengeçler için büyüme, duygusal olgunlaşma, kariyerde sorumluluk ve maddi güven oluşturma yılıdır. Bu yıl size şunu öğretecek, korunmak değil, güçlenmek gerekir. Yengeç burçları için 2026, kök saldığınız, büyüdüğünüz ve hayatı daha güvenli bir zemine taşıdığınız bir yıl olacaktır. Astro Bilge kanalımı takip etmeye devam edin, gökyüzü enerjilerini birlikte keşfetmeye devam edelim.